Ezikler kümeslerini terk etmiş. Konser biletini ele geçirmenin tam zamanı. Hangisi Selin'in çantası? Ay salak kendini hemen ele verdi. Nerede bu lanet bilet ya?
Bence defterin arasına bak Kıvılcım.
Şu defterin arasına bakayım.
Yürü be Kıvılcım, kim tutar seni? <laughs>
İşte bu kadar. Bekle beni Ozan. Konserde beraber eğleneceğiz.
Ben de çok eğleniyorum. Ben de. Bak. Neyse, bu kadar eğlence yeter. Ateş beni çağırıyor. Geliyorum Ateş. Geliyorum.
Gidip sürpriz yapmanın tam zamanı. İşte içeri girdi bile. Ozan! Aa, duymadı beni. Aman canım neyse. Zaten bütün gece yanımda olacak.
Hanımefendi, bu bilet değişti.
Nasıl değişti? Baksanıza üzerinde bugünün tarihi var.
Ama bugünkü konser programı değişti.
Aman canım fark etmez. İçeride beni bir arkadaşım bekliyor.
Siz bilirsiniz. İyi seyirler.
Aman mersi. Ah bu ne böyle ya? Hepsi artık neler mi dinliyor? Kazara huzurevine mi ışınlandım? Merhaba Ozan.
Pardon?
Ama sen Ozan değilsin.
Herhalde birine benzettin. Her neyse. Gelicim yerinden memnun musun?
Memnun, teşekkür ederim.
İyi de nerede bu çocuk?
Kızım otur yerine, konser başlayacak.
Aman iyi tamam. Yaşlılardan nefret ediyorum. Neyse oturalım bakalım. Ozan da gelir herhalde. O kadar bilet almış. Bu nasıl hepsi konseri? Bir bana kamera şakası mı yapıyor? Benim hemen buradan çıkmam lazım.
Önümden geçmeyi düşünme bile. Saygısız çocuk.
Türk sanat müziğinden nefret ediyorum. Selin, Leyla ve Nazlı'dan nefret ediyorum.